Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ön sipariş avantajı etkinliği yani pre-order etkinliği nedir bundan bahsedeceğim. Ve aynı zamanda yeni nihai için nasıl mücevherimi her sezon arttırıyorum bundan bahsedeceğim. E, videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum ki bu duyurudan inanın ben de hiç memnun değilim. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Sizden ricam eğer aboneyseniz etkileşim bırakmanız, abone değilseniz de abone olarak destek olmanız. Hem abone olarak yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdi abonelerin etkileşim bırakma özelliği ne? Videoya like atabilir, yorum yapabilir, hype puan atabilir veya videoyu çevresiyle paylaşabilir. Yani etkileşim çok önemli. Çünkü etkileşim olmayınca yani e, kanal spam'a düşüyor. Aynı zamanda içerikler önerilenlere düşmüyor. Aynı zamanda izleyicilerin en önemlisi bildirim gitmiyor. Abone olunduğunun yanında bir zil var. Zilini tutarak da bütün yeniliklerden de haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen ön sipariş etkinliğine geçelim. Etkinlik yeni nihainin gelmesine bir hafta kala yayınlanıyor. Bu arada mumya kafası gördüm ama bendeki renkli mumyanın kafası var. Şimdi hemen pre-order etkinliğinin geliş ve gidiş tarihine bakalım. on birinci ayın yirmisine geldi. on birinci ayın yirmi altısında etkinlik sona eriyor. İndirimli ön sipariş. Buradan beş yüz kırk U C yerine iki yüz on altı U C'ye onlu açılım hakkı kazanıyorsunuz. Bu kuponu aldığınız yeni nihai onlu olarak iki yüz on altı U C'ye açmış oluyorsunuz. Aynı zamanda eski mücevherinizi yeni nihainin mücevherine dönüştürüyorsunuz. Şöyle ki parçacığı mücevhere dönüştürürseniz elli yerine kırk parçacık. Ee, bir mücevheri de bir mücevhere dönüştürüyorsunuz. Ama en önemlisi burada elli parçacık yerine kırk parçacık verip de mücevher alıyor olmanız. Şimdi hemen gelin etkinliğe geçelim. Bende kaç adet var? Bende dört adet mücevher, elli adet de parçacık var. Şimdi hemen buradan bir geçelim. Hepsini buradan bir dönüştürelim. Bakın dört adet mücevherim, elli adet de parçacığım vardı. Toplamda iki yüz elli parçacığım oldu geri. Hemen etkinliğe geçiyoruz. Buradan ön siparişe geliyoruz. Öncelikle buradan bir onlu açılım kartını alalım. Sonrasında buradan üç tanesini çeviriyoruz. Buzlu apolet. Buz severiz. Ee, sonrasında buradan çıkıyoruz. Nihai kısmına geliyoruz. Elimizde yüz otuz adet kaldı. Buraya geçiyoruz. Mücevher parçacığı takasına geliyoruz. elli parçacık zaten bir mücevher yapıyor. Geri mücevherimizi dönüştürüyoruz. Şöyle ki buradan da iki tane alıyoruz. otuz tane bakın gördüğünüz üzere kaldı. Şimdi ben bunu açılım yaparak elli yapıp üç mücevher yapacağım.
Yani aslında biz parçacık arttırıyoruz ve bu parçacıklarla tekrardan mücevher alıyoruz. Mantık bu şekilde ilerliyor. Normal şartlarda siz buradan mücevher almaya kalksanız elli. Ama siz etkinlik üzerinden aldığınız için kırk. Yani buradan her mücevher başına on kazanıyorsunuz. Totalde üç tane çevirdiğiniz için otuz parçacık kâra geçiyorsunuz. Şimdi aslında günün ilklerini açarak bir deneyebilirim. Ama bence gerek yok. Şöyle bir onlu basalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Parçacıklar attı. otuz altı yaptı. Sonrasında buradan biraz daha ilerleyelim. Günlüklerini denemeyeceğim. Yani beklemeyeceğim. otuz yedi. otuz sekiz. Şu an U C'm kalmadı, takviye yapıp geliyorum. Aslında ön siparişin mantığı şu. Normal şartlarda mücevheri e, parçacıkla takas edebilmeniz için elli parçacığı bir mücevhere takaslıyorsunuz. Ancak bu etkinlikte üç adet sınır var. kırk parçacığa bir mücevher alıyorsunuz. Totalde buradan üç adet sınır hakkınız var. otuz parçacık fazladan elinizde kalıyor. İsterseniz günlüklerinden, isterseniz de toplu açılımdan onu elli yaparak tekrardan bir mücevhere çevirip diğer etkinliğe saklayabilirsiniz. Yani etkinliğin karı burada aslında. Yani elli yerine kırk parçacıkla mücevher alabiliyor olmanız. Aynı zamanda onlu açılım kartı. Yani buradan bu etkinliği kaçırmamanızı öneririm. Şimdi zaten ben de günlüklerini denemeden açılıma devam edeceğim. U C'nin gelmesini bekliyorum. Şimdi U C'm geldi. Hemen açılımı gerçekleştireceğim. Ama ondan satın alma hediyesinden bir materyalimizi elde edelim. on adet materyalim oldu. Şimdi hemen geçelim. Bu arada şans barından da belki etkinlik gitmeden bir mücevher daha alabilirim. Direkt bir onlu yapıştıralım bakalım. Süper full parçacık attı. kırk altı, artık tekliğe dönelim. Ee, bu nihainin şansı çok iyi. Çünkü üst üste ben yükseltili Scarlet'i iki defa çıkarttım ve altı adet materyal elde ettim. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz ve elli. Bu arada şaka maka <laughs> şansı da kırk sekiz yaptık. Belki günlüklerinden e, devam edebilirim. Sonrasında belki etkinlik sonuna seksene ya da doksana yaklaşırsa direkt birkaç onlu basarak fullleyip oradan da mücevher alabilirim. Şu an hemen mücevherimizi çevirelim.
Toplamda yeni nihaiye ben altı adet mücevher e, devrettim. Yani burada en önemlisi otuz parçacığı arttırarak diğer nihainin mücevherini almaya çalışmak. Totalde ben altı adet takasımı gerçekleştirdim. Hemen size şu şekilde de göstereyim. Bütün silah haklarımı da kullandım. Ve yeni nihainin indirim kuponunu da aldım. Ayrıca yeni R P'nin bir ödüllerinden de indirim kuponunu alabiliyorsunuz. Ve avantaj dükkanından da alacağız. Sonrasında yeni nihai geldiğinde toplu bir açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım o zaman hesabım ne kadar şanslı olacak. Sizce yapmama değer miydi? Sizce pahalıya mı aldım? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar. Sizin kaç mücevheriniz var ve kaç mücevheri aktardınız?